Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlar. Arkadaşlar, bugünkü videomda Canelo ve Billy Joe ile ilgili bazı açıklamalarda bulunacağım. Bu arada Billy Joe'nun son yapmış olduğu maç vardı Coceres'le geçtiğimiz hafta sonu, onunla ilgili de kısa bir bilgi geçmek istiyorum. Daha sonra YouTube starları ile ilgili de küçük bir detay geçmek zorunluluğu hissettim. Son olaraktan da Canelo ve Deontay Wilder mukayesesi yapıldı. Bununla ilgili bir haber yapıldı Amerika'da pay-per-view'lerle ilgili. Bununla ilgili de kısa bir bilgi geçeceğim değerli arkadaşlar. Tabii en önemli olaylardan birisi Canelo ve Billy Joe'nun karşılaşması. Bildiğiniz gibi YouTube starlarının olduğu gece Billy Joe da undercard olaraktan maça çıktı Coceres'le birlikte. İlk defa WBO kemerini korudu. Zar zor korudu diyebiliriz. Tabii ki hemen maç sonunda Canelo ile maç yapmak istediğini söyledi. Görüşmelerin tamamlandığını söyledi. Sadece resmi açıklama, sözleşmelerin imzalanıp resmi açıklama beklenildiğini söyledi. Potansiyel bir rakip Mayıs ve maçın da Mayıs 2020'de olması planlanıyor. Bilindiği gibi Canelo en son Kovalev'le bir maç yaptı ve Kovalev'i nakavt etti. Şu anda Canelo orta siklet, süper orta siklet ve hafif ağır siklet ünvan kemerlerini taşıyan bir şampiyon. Tabii ki Eddie Hearn'la Oscar De La Hoya daha önce çok daha iyi ilişkileri vardı. Çok daha iyi, sık çalışıyorlardı ama bu aralar eskisi gibi bir ilişkileri yok. Bu çalışmaya neden devam etmiyorlar? Bu da bir muamma konusu aslında. Genel olaraktan boks hayranları dünya genelinde Canelo'nun ve Billy Joe'nun karşı karşıya gelmesini istiyorlar. Şimdi Billy Joe çok enteresan bir olaydır. Billy Joe ve Canelo maçı tam da Canelo ve Golovkin'in 3. maçının olduğu bir dönemde konuşuldu. Böyle bir ortamda ortaya atıldı. Çünkü DAZN, hani DAZN dediğimiz DAZN, Canelo ve Golovkin'in 3. maç yapmasını çok istiyor. Bununla ilgili çok baskı yapıyor. Bu arada ben Golovkin'in de Canelo ile 3. bir maç yapacağına pek hevesli olduğunu zannetmiyorum arkadaşlar. Yani Canelo da buna çok hevesli değil zaten. Hani ben bu Canelo ve Golovkin'in 3. maç yapacağına inanmıyorum. Bu maç olmaz ama büyük ortak DAZN bu maçın olmasını çok istiyor. Çünkü birinci ve ikinci maçlarda gerçekten çok iyi iş yaptılar. İşte Billy Joe maçı tam bu arada, Canelo ve Billy Joe maçı tam bu arada ortaya atıldı. Neden atılıyor? Çünkü Billy Joe yenilgisiz bir boksör. Boyutları büyük, solak bir boksör ve WBO kemeri var. Şampiyon olan bir boksör. Dolayısıyla Canelo için çok ilginç, daha yeni değişik bir rakip olacak.
Canelo ve Billy Joe maçı yorumum ne olur? Hani bu maç olursa ki ben bu maçın olacağına çok inanıyorum. Çünkü Billy Joe'nun son maçındaki performansına biraz bakıyorum arkadaşlar. Ben son maçındaki performansı berbattı diyebilirim. Çok kötü bir performans sergiledi. Hatta 10. round tamamlandığında rakamları yazmıştım ben şuraya. Nereye yazmıştım? 96-94 Coceres önde götürüyordu maçı ve Billy Joe'nun da köşesine gerçekten bir ateş düştü. Tabii ki 11. roundda da arkadaşlar çok enteresan bir açıdan yakaladı ve muhteşem bir knockout aldı ki bu knockout alması zaten zorunluydu artık. Buna çok ihtiyacı vardı ve bu knockout geldi. 11. rounda kadar öyle bir açıyı yakalayamamıştı. Yani o maçta çok kötü bir Billy Joe vardı. Yani ben Billy Joe'yu aslında nasıl tanıyorum? Ben Billy Joe'yu 2016'da ve 2017'deki maçlarından tanıyorum. Yani 2016'da Artur Akavov'du herhalde hatırladığım kadarıyla. 2017'de de David Lemieux'ti, Kanadalı bir boksör. O maçlarında çok harikaydı ama ben ondan sonra aynı Billy Joe'yu göremiyorum. Onu söyleyeyim. Zaten son maçı gerçekten çok berbat bir şekilde maç yaptı. Yani muhtemelen split decision'la çok yakın bir skorla maçı kaybediyordu eğer knockout gelmeseydi. Şimdi Canelo ve ekibi rakip seçerken arkadaşlar kazanabilecekleri adamlara bakıyorlar artık. Yani kimi dövebiliriz, kimi kazanabiliriz. Yani bu tür ve bununla ilgili de çok ince eleyip sık dokuyorlar. Zaten Kovalev'i de bu sebeple seçtiklerine inanıyorum ben arkadaşlar. Çünkü Kovalev'le Canelo maçı aslında daha önce olacaktı. Sürekli konuşuldu. Canelo bunu sürekli askıya aldı. Daha sonra Canelo buna dedi ki sen önce Anthony Yard'la bir maç yap. Daha sonra dedi konuşuruz dedi. Dolayısıyla Kovalev de Anthony Yard'la bir maç yaptı. Anthony Yard'la yapılan maçta Canelo ve ekibi gördüler. Çünkü Anthony Yarde gerçekten Kovalev'e çok zor anları yaşattı. Ve Kovalev'i gözlerine kestirdiler arkadaşlar o maçta. Bu adamlar bu şekilde çalışıyorlar. Bunların da işi bu. Şimdi aynı olay Billy Joe ile ilgili. Şu anda hedefte Billy Joe var. Çünkü 1.80 boyu var. Ve yenilgisiz bir boksör. Üstelik solak bir boksör. Kemeri var. Şampiyon bir boksör. Ve bunu dediler azıya alalım. Bunu dedi bir yoldan alalım. Bunu bir durduralım. İşimize bakalım dediler. Planları bu. Çünkü Billy Joe da bu üzerindeki bu örümcek ağlarını bir an evvel temizlemesi gerekiyor bu maça çıkması için. Eski haline döner mi? O David'le yaptığı maça veya işte Akavov'la yapmış olduğu maçlara dönebilecek mi? Benim bunda pek umudum yok. Çünkü özellikle David'le olan maçı, çünkü David knockout olanı da oranı da çok yüksek olan bir boksör. Genellikle rakiplerini ringde uyutan birisiydi. Çok muhteşem bir performans sergiledi Billy Joe'nun karşısında. Tabii ki David'i de Gennady Golovkin ringde uyuttu. O da başka bir konu. Yani Billy Joe ile Canelo maçı yapacak arkadaşlar. Yani eğer Canelo Golovkin'le bir maç yapmayacaksa şu anda onun için en iyi rakip, en enteresan rakip Billy Joe'dur. Ve Billy Joe ile de şu anda tam maç yapılacak bir durum. Şu andaki performansına bakacak olursak gerçekten Canelo Billy Joe'yu Billy Boy'a çevirir değerli arkadaşlar. Benim yorumum bu. Tabii ki ben bir başka konu. Tabii bununla ilgili ben sizin yorumlarınızı da merakla bekliyorum. Bu arada Callum Smith olayı da var arkadaşlar. Yani ben YouTube ileti bölümünde de bunları paylaştım. Hatta bazı yorumlar geldi. İşte sen o boyunla Cruiserweight'e çık, işte neden hala o boyunla oradasın gibi arkadaşlar. Yani adamda 1.91 boy var. Yani o boyla o kiloda maç yapmak da gerçekten kolay bir şey değil. Onu söyleyeyim. Ha, Canelo Callum Smith'le maç yapar mı? Mümkün değil. Çünkü sonucunu biliyor yani. Canelo gibi adam bundan sonra böyle kaybedeceği maçlara çıkmaz arkadaşlar. Onu ben bir söyleyeyim. Tabii sizlerin yorumlarını da bununla ilgili bekliyorum. YouTube starları ile ilgili konuşacağım. Kısa dedim bir bilgi vereyim. Şimdi arkadaşlar maçtan önce çok konuşuldu. Özellikle Shannon Briggs çok enteresan açıklamalar yaptı. Yani işte 3 yıl 4 yıl sonra Logan Paul dedi hani ağır siklet şampiyonu olacak gibi çok büyük açıklamalar yapıldı. İşte Shannon Briggs aynı zamanda İngiliz timiyle kavga etti. Vidal'la kavga etti. İşte korumalarla bir sürü tartışmalar çıktı. Bunların hepsi aslında şov. Ben inanmıyorum çünkü zaten maç sonunda hepsi birbirleriyle beraberdi. Dolayısıyla bunlar hayran kitlelerini etkilemek, daha fazla ilgi çekmek, olay buydu. Tabii ki maça gelecek olursak arkadaşlar ben tamamını izlemedim. Highlights'tan kısaca izledim. Çok berbat bir performans sergilediler. Maçın 12 round olduğu konuşuluyordu ama maç 12 round olmadı arkadaşlar. Yani Kaliforniya Atletik Komisyonu bunlara sadece 6 round izin vermiş. Çünkü yani komisyon da biliyor bunların 12 round maç yapamayacağını. Ringde ölür bunlar. Bunlar kolay şeyler değil arkadaşlar. Yani öyle ben hani gideyim sparring yapayım işte 2 ay 3 ay idman yapayım sonra geleyim 12 round maç yapayım, öyle bir şey yok. Öyle olsa herkes yapar. 6 round maç yaptılar. Çok kötü performansları vardı, onu söyleyeyim. Tabii maçtan sonra Logan Paul konuştu. Dedi ki benim dedi burnum akıyordu. Aynen bunu söyledi. İşte burnum akıyordu, griptim. Sesimden dedi bak zaten dedi görüyorsunuz çok kötü bir sesim var. Çok hasta geldim dedi buraya. Hani zar zor geldim, ölüyordum gibi açıklamalar yaptı.
Yani 2 aydır dedi idman yapıyorum ama dedi bugünkü performansım bu 2 ayın dedi en kötü haliydi gibi açıklamalar yaptı. Yoksa dedi ben dedi bu KSI'yi dedi 10 maç yapsak 9'unda döverim dedi. 3. maçı dedi eğer dedi KSI isterse ben de yaparım ki o ben onun dedi 3. maç isteyeceğini dedi zannetmiyorum. Ben boksör değilim dedi. Ama dedi ben dedi sporu seviyorum. Profesyonel boksörlerden teklifler geliyormuş Logan Paul'la ilgili. Bunları da dedi değerlendireceğim. Bu şekilde bir açıklama yaptı arkadaşlar. Tabii KSI konuştu. KSI'da güzel bir maç olduğunu söyledi. İşte çok faullü vurmuş Logan Paul. Ondan bahsetti. O da aynı şeyleri söyledi. Yani ben dedi iş adamıyım, YouTube yapıyorum, müzikle ilgileniyorum. Müzikte de bir uğraşısı varmış. Tabii boksla da dedi ilgileniyorum. Rakipleri dedi değerlendireceğiz dedi arkadaşlar. Bu şekilde açıklama yaptı. Tabii adamlar söylüyor yani biz boksör değiliz ama biz bunu yapmak istedik ve çıktık yaptık diyor. Yani bravo. Ancak bu kadar yapabildiler. Bu arada tabii ki bir başka olay gelişti. Hemen Tommy Fury meydan okudu KSI'ya. İşte dedi gel gerçek bir erkekle maç yapmak istiyorsan işte benimle maç yap gibi. O da enteresan. O da Cruiserweight'te çünkü. Gelişmeler bu. Arkadaşlar kolay olunmuyor bu işler. Öyle hop diye olunmuyor ama gerçekten çok büyük bir şekilde ilgi gördüler. 1 milyonun üzerinde pay-per-view satıldı arkadaşlar dünya genelinde. Hani bunun rakamsal değeri nedir? Bununla ilgili net bir bilgiye ulaşamadım. Ama tabii ki Canelo ve Kovalev maçında değerli arkadaşlar 10.500 civarında pay-per-view satılmış. Çok düşük. Çok kötü bir rakam. Alay konusu oldu şu anda Amerika'da. Tabii bunu Deontay Wilder'la mukayese ettiler. Yani Deontay Wilder'ın Dominic Breazeale'le olan maçından mukayese ettiler. İşte Deontay Wilder'ın boksun yüzü olduğu konuşuldu. Böyle bir açıklama yapıldı. Şimdi buna da bir yorum yapmak istiyorum ben. Bir kere Canelo'nun pay-per-view'lerle falan bir işi yok. Adamı ilgilendirmiyor pay-per-view. Çünkü DAZN'la zaten anlaşmış. Yani 11 maç tahmin ediyorum. Hani bazı yerde 10, bazı yerde 11 deniliyor arkadaşlar. Yani bu konuda net bir haber görmüyorum. Bazı yerlerde 10-11 gibi haberler yapılıyor ama sonuçta adam tahmin ediyorum 40 milyona yakın para aldı Kovalev maçından. Hani pay-per-view az satılmış, çok satılmış umrunda değil. O adamın işi dövüşmek. Zaten 7 maçı kaldı zannediyorum. Hani şimdi mukayese etmeye gerek duyduğumuz zaman bir kere ben şunu söyleyeyim. Hani Deontay Wilder boksun yüzü, işte onun gittiği her yer sallanıyor, herkes ilgi duyuyor gibi açıklamalar yapılıyor ama bu palavra.
Çünkü insanların hafızaları da yok. Hemen ben biraz geriye gitmek istiyorum arkadaşlar. Anthony Joshua Amerika'ya gitti. Jarrell Miller'la karşılaşacaktı. Ve arkadaşlar 2 saat içerisinde biletler bitti. 2 saatte bitti ve ondan sonra kara borsa dediğimiz, bizim Türkiye'de kara borsa dediğimiz olay çıktı. Yani adam 50 dolara aldıysa onu 150-200 dolara sattı. Şimdi Anthony Joshua böyle biri. Yani 100 aranıyorsa boksta, teknik ve güçten bahsetmiyorum ben. Genelde insanların ilgisinden bahsediyorum. Anthony Joshua bokstaki şu andaki 100. Yani eğer Canelo ile Deontay Wilder mukayese edilecekse, çünkü Canelo'nun ihtiyacı yok pay-per-view'lere. Bir ikinci bir olay, çok saçma bir olay daha var. Bir kere Dominic Breazeale ile Deontay Wilder maçı bir kere pay-per-view'de değildi. Bir kere normal televizyonlarda yayınlandı bu maç. Çünkü mandatory dedikleri zorunlu rakipti. Ve zaten Tyson Fury'den sonra da zaten Deontay Wilder pay-per-view'lerde olmadı değerli arkadaşlar. Luis Ortiz maçı da öyleydi. Pay-per-view'de değildi. Tabii ki şu andaki Luis Ortiz maçında işte Showtime'la sıkıntıları oldu Deontay Wilder'ın. İşte Showtime gene alacaktı. Sonra almadı. Aralarında problem oldu. Şu anda da Fox atladı arkadaşlar bu işe. Şu anda pay-per-view'ler Fox'tan satılacak. Tabii bunu göreceğiz. Ha, mukayese yapacaksanız abi Anthony Joshua ile Deontay Wilder'ın pay-per-view'lerini karşılaştıracağız. Zaten şu anda biliyorsunuz Andy Ruiz'le maç yapacak. Andy Ruiz'le olan maçı da zaten patlama yapacaktır. Çünkü dünya şokta. Yani boksu izlemeyen adam, boksa ilgi duymayan adam bile buradan pay-per-view alacak veya Suudi Arabistan'a gidip o maçı izleyecek. Yani bunun gibi bir şey. O nedenle ben Canelo ile Deontay Wilder mukayesesini pek doğru bulmuyorum. Tabi bu arada işte hep konuşuluyor işte Deontay Wilder'la Anthony Joshua maçı. Vallahi arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim. Muhammed Ali nasıl Muhammed Ali oldu? Yani tüm zamanların en iyisi ünvanını nasıl aldı? Kendi döneminde bütün boksörleri dövdüğü için aldı. Herkesle maç yaptı. Şimdiki boksörlere bakıyorum. Şimdi Anthony Joshua'yı dinliyoruz. Diyor, ben Deontay Wilder'a diyor işte teklif gönderdim. Benimle maç yapmıyor. İşte beni donduruyor, askıya alıyor, başkalarıyla konuşuyor gibi açıklamalar yapıyor. Deontay Wilder'ı dinliyoruz. O başka bir şey söylüyor. Anthony Joshua istemiyor. Asıl o istemiyor. Ben ona işte şu kadar para verdim. O diyor ki ben ona bu kadar para verdim. İşte hepsi palavra bunların. Bunların hiçbirisi de ileride hatırlanmayacak bile belki. Yani işte normal bir boksörler gibi olacak. Yani bugün Muhammed Ali olmayacak. Bugün bir George Foreman olmayacak. Yani bu adamlar kolay olmadılar. Bu adamlar dönemlerindeki en iyi adamlarla maç yaptılar. Ama şu anda bakıyorum ben hepsi birbirine atıyor suçu değerli arkadaşlar. Hepsi birbirini suçluyor. Tabii ki bu konuda sizlerin yorumları neler olur arkadaşlar? Yorumlarınızı da bekliyorum. Biraz yine çenem düştü. Kusura bakmayın. Haberler birikti. Ben bunun farkındayım. Bundan sonra çok daha sıkı bir şekilde Daha sık bir şekilde video paylaşacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik esen kalın diyorum değerli dostlar.